Merhaba sevgili günlük, yazacağım sana her bölümlük. Hem okul hayatı hem de günlük. Olacağız hep bir bütünlük. Ablam Ece makyaj bağımlısı. Sürer bir ton boya ışıltısı. Kankam Buse dünya tatlısı. Her gün kavga, hadi hayırlısı. Merhaba sevgili günlük. Ben Eylül. on üç yaşındayım. Öykü P K X D kolejine gidiyorum. yedinci sınıftayım. Bundan sonra sana her hafta önemli gördüğüm günleri veya bir günü yazacağım. Evet, o zaman hemen bu haftaki güzel günümden neler olduğunu anlatmaya başlayayım. Evet. Başta ben her zamanki gibi mışıl mışıl uyuyordum. Çok güzel rüyalar görüyordum. Sonra annem gelip beni okul olduğunu o, o, o kabusa uyandırdı. Kalk kız! Bugün okul var. Uyan! Her gün sonra da kaldırıyorum seni. Daha çok var. Anne oh, daha çok az var. Ay çok var daha ya. Üf, neyse. Sonra üstümü giyindim. Ve zorla da olsa okula gittim. Ay ben buraya nasıl ışınlandım? Arkadaşlar karışmayın. Öyle yazılmış. Senaryoya karışmayın. Tamam tamam karışmıyorum. Devam edelim. Annem beni çok erken uyandırdığı için erkenden gitti. Ayşe abla oradan bana bir tost bir de ayran. Her zamankinden yani. Tamam yavrum buyur. Teşekkürler. Niye böyle bağırarak konuşuyorum anlamadım. Kantinde hep böyle konuşuyorlar ya. <laughs> Sonra yemeğimi afiyetle yedim. Ay ne kadar güzelmiş. Belki de aç olduğum için böyle geliyor. Da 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 dan. Da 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 dan. Da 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 dan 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 dan. Sevgili öğrencilerimiz, iyi dersler. Sonra da böyle zil çaldı işte. Bir sıkıcı derse daha başladık. Ama neyse ki yanımda sıra arkadaşım, bir tanecik arkadaşım, can yoldaşım, arkadaşım <laughs> Buse vardı. Onunla ders işlemek yani partide gibi bir şeydi. Çok eğlenceli. Neyse. Neyse işte bir saat bir ders daha geçti. Da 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 dan. Da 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 dan. Evet sonra biz kankamla oyun oynadık. <laughs> Evet top, topa izin veriyorlar bizim sınıfta. O yüzden oyun oynadık. Yani bir tek topa izin veriyorlar. Yani top değil de böyle küçük top gibi. Aynen. Onunla oynadık. Evet.
Çok güzeldi. Oyuncakla böyle. Oyuncak gibi değil. Taş top. Neyse. Hadi kanka hadi bana at. Tamam kanka sen de bana at. Attım kanka. Sonra dedikoduya başladık. Bitmek bilmedi ama çok güzeldi. Neyse. Sonra bize gıcıklık yapan kızları öğretmene şikayet etmeye gittim. Çok mütevaziyimdir. Çok masumumdur. Hocam yedi B'deki kızlar bize ne yaptı biliyor musunuz? Bence onlara ceza verin. Evet bence. Yani bence ceza verin. Evet şikayet ettikten sonra tekrar zil çaldı. Darararın, darararın. Sevgili öğrencilerimiz iyi dersler. Üf ya bu zil hemen çalıyor. Neyse en azından bu sefer. <laughs> Onunla olmak çok çok eğlenceli. Evet. Bir sürü sıkıcı ders sonra. Darararın. Ay sonunda zil çaldı ya. Ay. Kanka görüşürüz. Ben size geleceğim lan. Tamam mı bir dahaki hafta? Unutma. Evet. Tamam kanka hiç unutmuyorum. He, tabii ki de yani. Tabii de kankacığım. Neyse. Okey o zaman kanka. Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Ben de seni kanka. Teşekkürler. Gerçi niye teşekkür ediyorsam. Yani. O zaman hoşça kal kankacığım. Çok güzel bir gündü. Evet. Böyle işte bir sürü sohbet ettik falan. Ben çıkmak bilmiyorum. <laughs> Evet. Sonra eve geldim. Sonra eve geldim ve kiminle karşılaştım? Canımdan çok sevdiğim ablamla demek isterdim ama öyle değil tabii de. Tanıştırayım. <laughs> Ece. Kendisi gıcığın teki. Ben de ona Ece diyorum. Hı, bana ne? Abla demiyorum. <laughs> Ay ne yapıyorsun yine? Sana ne yaptım lan? Ay sanki çok meraklıydım. Gidiyorum. Dur gitme. Ne oldu, ne var? Ee, makyajım çok güzelmiş değil mi? O, oha olmuş ha. Ha. Bir şey söyleyecektim de. No, dur gitme. Ne oldu? Ha, üstü mükemmel olmuş değil mi? Ha, evet evet evet. Ha. Böyle boş boş konuşuyor işte. Beni sinir ediyor. Sonra gıcıklık yapıyor işte. Ben de anneme söylerim dedim ve sonra gittim anneme söyledim. Sözümü tutan biriyimdir. Anne ablam bana gıcıklıklar yapıyor. Sonra annem, annemle bir sürü itiraz ettik ve sonra istemeye istemeye ders çalıştım. Evet birkaç saat sürdü. Evet maalesef. Sonra üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Onu fark ettim. <laughs> Neyse pijamalarımı giydim. Sonra günlüğümü yazmaya oturdum işte. Bu günlük de bu kadardı sevgili günlük. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.